Genel Müdürlüğümüz Planlama ve Yatırım Dairesi Başkanlığı İl geneli ikinci kısım içme suyu amaçlı sondaj kuyuları açılması yapımı ihalesine hoş geldiniz. Yaklaşık maliyeti açıklıyorum arkadaşlar. on beş milyon yedi yüz doksan dört bin Türk lirası. on beş milyon yedi yüz doksan dört bin Türk lirası. İhaleye, ihale saatine kadar dokuz istekli müracaat etmiş. Sırasıyla teklifleri açıyoruz. Birinci istekliden başlamak üzere. Birinci istekli Abamor Sondaj Sanayi Ticaret Limited Şirketi. on bir milyon üç yüz altmış altı bin Türk lirası.
Geçici teminatını okuyorum arkadaşlar. üç yüz altmış bin Türk lirası, geçerlilik tarihi yirmi beş on bir iki bin yirmi dört.
Uygundur.
Ee, ortak ve yöneticilere ait bilgilerini sunmuş. Teklif vermeye yetkili olduğuna dair bilgilerini sunmuş. Teminata ilişkin bilgileri sunmuş. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgileri sunmuş. İkinci isteklimiz Mehmet Tevfik Uygur. İş ortaklığı. Teklif mektubunu okuyorum arkadaşlar. on beş milyon sıfır doksan sekiz bin Türk lirası. on beş milyon sıfır doksan sekiz bin Türk lirası. Teminat mektubu dört yüz yetmiş bin Türk lirası uygundur.
Uygundur.
Geçerlilik tarihi yirmi iki on bir iki bin yirmi dört.
Teklif vermeye yetkili olduğuna dair belgelerini sunmuş. E, teminata ilişkin bilgilerini sunmuş. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgilerini sunmuş arkadaşlar.
Diğerleri. İş ortaklığı. Hı hı. Evet.
E, ortak ve yöneticilere ait bilgilerini sunmuş. E, teklif vermeye bu üç M zemin araştırmayla ortak girdiğinden dolayı e, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler sunmuş. Teminata ilişkin bilgilerini sunmuş. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgilerini sunmuş.
Yok.
Üçüncü isteklimiz Sönmez Jeoteknik Sondaj Mühendislik İnşaat Turizm Madencilik. Teklif mektubunu okuyorum arkadaşlar. on dokuz milyon iki yüz otuz bin Türk lirası. on dokuz milyon iki yüz otuz bin Türk lirası. Teklif teminatını okuyorum arkadaşlar. beş yüz yetmiş yedi bin Türk lirası.
Uygundur.
Geçerlilik tarihi sıfır altı on iki iki bin yirmi dört.
Ortak ve yöneticilere ait bilgilerini sunmuştur. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgileri sunmuştur. Teminata ilişkin bilgileri sunmuştur. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgileri sunmuştur. Dördüncü istekli Hüseyin Erkan. Teklif mektubunu okuyorum arkadaşlar. yirmi bir milyon sekiz yüz yirmi beş Türk lirası. yirmi bir milyon sekiz yüz yirmi beş Türk lirası. Teminatını okuyorum arkadaşlar. altı yüz elli beş bin Türk lirası. Geçerlilik tarihi sıfır altı on iki iki bin yirmi dört. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgilerini sunmuştur. Teminata ilişkin bilgileri sunmuştur. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgilerini sunmuştur. Beşinci isteklimiz Kurt Yapı Sondaj İnşaat Mühendislik Hizmetleri. Teklif mektubunu oku- okuyorum arkadaşlar. on dört milyon altı yüz doksan sekiz bin Türk lirası. on dört milyon altı yüz doksan sekiz Türk lirası.
beş yüz bin Türk Lirası.
Uygundur.
Geçerlilik tarihi yirmi iki on bir iki bin yirmi dört. Ortak ve yöneticilere ait bilgileri sunmuştur. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgileri sunmuştur. Teminata ilişkin bilgileri sunmuştur. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler sunmuştur. Altıncı isteklimiz Kevser Mühendis Sondajcılık. Teklif mektubunu okuyorum arkadaşlar. on iki milyon üç yüz yirmi bin Türk Lirası. on iki milyon üç yüz yirmi bin Türk Lirası. Teminatı dört yüz elli bin Türk Lirası.
Uygundur.
Geçerlilik tarihi yirmi iki on bir iki bin yirmi dört. Ortak ve yöneticiler ait bilgilerini sunmuştur. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgileri sunmuştur. Teminata ilişkin bilgileri sunmuştur. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgileri sunmuştur.
Yedinci Ç K S Sondaj Madencilik Anonim Şirketi. Teklif mektubunu okuyorum arkadaşlar. on üç milyon dört yüz on bin Türk Lirası. on üç milyon dört yüz on bin Türk Lirası.
Geçen teminatı nakit vermiş. Sözleşme için.
Teminatı nakit olaraktan dört yüz iki bin altı yüz on virgül seksen kuruş yatırmıştır.
Uygundur.
Ortak ve yöneticiler ait bilgilerini sunmuştur. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgileri sunmuştur. Teminata ilişkin bilgileri sunmuştur. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgileri sunmuştur. Sekizinci istekli A V T Yapı Mimarlık Mühendislik Sanayi Ticaret Limited Şirketi.
Teklif mektubunu okuyorum arkadaşlar. sekiz milyon sekiz yüz yirmi sekiz bin beş yüz Türk lirası. sekiz milyon sekiz yüz yirmi sekiz bin beş yüz Türk lirası. Teminat üç yüz bin Türk lirası.
Uygundur.
Ortak ve yöneticiler ait bilgileri sunmuştur. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgileri sunmuştur. Teminata ilişkin bilgileri sunmuştur. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgileri sunmuştur. Son istekli Suat Dargın. Teklif mektubunu okuyorum arkadaşlar. on bir milyon dokuz yüz kırk dört bin altı yüz Türk lirası. on bir milyon dokuz yüz kırk dört bin altı yüz Türk lirası. Teminat mektubu üç yüz altmış bin Türk lirası.
Uygundur.
Teminata ilişkin bilgileri sunmuştur. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgileri sunmuştur. Mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgileri sunmuştur. Evet arkadaşlar, ihalemizi sonlandırmış bulunuyoruz. Birinci oturumu bu şekilde kapatıyoruz.